Teşekkür ediyorum. Değerli Esenyurtlular, kıymetli ailem, örgütüm, sayın basın emekçilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün ben Silivri'den geliyorum. Yaklaşık kırk beş dakika önce Ahmet Hoca ile beraberdim. Bu Ahmet Hoca ile benim dördüncü ya da beşinci görüşüşüm iki ay içerisinde. Her gördüğümde mücadelesine olan inancı artmış, daha dirençli ve sizlere aynı zamanda da sizlere olan özlemi artmış bir şekilde görüyorum. Çok selamları var sizlere. Ahmet Hoca'dan sizlere bol bol selam getirdim. Benden önceki konuşmacılarımız, Emekliler Derneği Başkanımız, Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Sayın İlçe Başkanımız ve Belediye Başkanımız zaten süreçle ilgili sizlere bilgiler verdiler. Ancak bizim kabul edemediğimiz şeyler var. Ben de sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Esenyurt haricinde altı belediyeye daha kayyum atandı. Ancak bu belediyelerin hiçbirinin başkanı tutuklu bir şekilde yargılanmamaktadır. Biz Ahmet Hoca'nın hiçbir suçu olmadığını zaten biliyoruz. Ancak altmış altı gün olmuş, hala iddianame hazırlayamayanlara buradan sesleniyorum. Boşuna, boş yere zaman kaybedip kendinizi paralamayın. Ahmet Hoca ile ilgili iddianame yazamazsınız. Çünkü Ahmet Hoca'nın bir suçu yok ki iddianame yazasınız. Bir an önce o sözde iddianamenizi getirin, önümüze koyun ve Ahmet Hoca tutuklu yargılanmaktan bir an önce bu süreç bitsin ve burada ait olduğu yere Esenyurtların yanına gelsin. Şimdi enteresan şeyler yaşıyoruz bugünlerde. Televizyonlarda görüyorsunuz. Dün bir heyet, bir partinin heyeti başka bir partinin heyetiyle görüşmeye gidiyor. Çok önemli bir mesele var orada. Türk siyasetinin duayeni Ahmet Türk de orada. Üç kere kazandığı halde belediyesine kayyum atanan Ahmet Türk. Ancak Ahmet Türk orada Devlet Bahçeli ile beraber görüşme yapıyor. Ahmet Özer Silivri'de Esenyurtluların yanına gelmesini bekliyor. Biz bunu kabul etmiyoruz.
Burada sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı olduğu için Ahmet Özer'in Silivri'de tutulmasına hiç kimsenin gönlü razı değildir. Tabii ki olduğu için değil, bir amaçla Esenyurt'a çökmek için. Bütün konuşmacılarımız neden olduğunu anlattılar. Ancak ben bu aralar kayyumu siyasete pek bir hevesli görüyorum. Sanki kendisi yapmış gibi Ahmet Hoca'nın temelini attı, projesini başlattı, ne kadar icraat varsa tek tek geziyor, fotoğraf çektirip bu hizmetimizde yakında sizlerle olacak, burada da yakında hizmetiniz diye, hizmetinizdeyiz diye utanmadan propaganda yapıyor. Eğer ki siyasete çok hevesliyse siyaset yapmanın yolları açıktır. Ancak kayyumun şunu bilmesi gerekiyor. Bugün itibariyle devlet memurudur. İlçe başkanı gibi davranmayı bırakıp devlet memuru gibi davranmaya başlamasının vakti gelmiş ve çoktan geçiyordur. Şimdi diyorum ya, çok enteresan şeyler yaşıyoruz bugünlerde diye. Bir görüşmede Ahmet Hoca'nın kendisinin dahi haberi olmadığı halde Öcalan Ahmet Özer'i önerdi diye bunu bir tutukluluk gerekçesi yapıyorsunuz. Bugün de bakıyoruz Öcalan'a heyet gönderiyorsunuz. Siz hangisisiniz ya? Siz hangisisiniz? Peki zamanında anayasayla ilgili anayasanın iki bin on üçte yeni yazılacak anayasanın Kürt sorunuyla ilgili kısımlarını Numan Kurtulmuş yazsın diye öneren aynı Öcalan değil miydi? Oydu. Bugünkü görüşmeyle ilgili peki heyet yeni bir isim önerdiyse buradan soruyorum. Siz herhangi birinizin ismi önerilmiş olsa Ahmet Hoca'ya bu yapıldıktan sonra bu sürece destek verirken çekinmez misiniz? Peki bu tutarsız, bu iki yüzlü politikalarla bu gerçek sorunu çözebileceğine bu iktidarın inanıyor musunuz? İşte burada yapılmak istenen hem Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı Ahmet Özer'i cezalandırmak hem de Esenyurtlulardan oyla, seçimle alamadıkları Esenyurt Belediyesi'ni kayyumla yönetmektir. Ancak bu soğukta bu kadar insan yüreği kıpır kıpır, içi demokrasi, adalet diye yanar bir şekilde burada bekliyorsa ve beklemeye devam edecekse biz de hep beraber seslenelim ki istediğiniz olmayacak, olmayacak, olmayacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.